Değerli yarışseverler, 12 Aralık Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda toplam 7 koşulu yarış programı gerçekleşecek. Koşularda start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. 1 numaralı Blackbeard ekranlarımıza geliyor. En içteki safkandı Mehmet Akyavuz'la çalıştı. 849.8, 424.7 oldu. En önde dışta olan Flash Pass, arkada kalan Halit Yanus'tu. 2 numaralı Kızım Filiz 852.7, son 400'ü 26.2 olan yarış galobunu 10 Aralık günü Ahmet Özyiğit'le gerçekleştirip son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 3 numaralı Abbas Bey ekranlarımıza geliyor. 7 Aralık günü Burhan Kılınç idaresinde 1000 metrelik uzun bir galop yapan Abbas Bey'in 1007.3, son 400'ü 26.2 oldu. İçte arkada kalan safkan 4 numaralı Simirna Storm ekranlarımıza geliyor. 637.7, 425.8 olurken onun dışında ve önünde olan safkansa Kurtuluş Bey'iydi. İçte önde olan 5 numaralı Varlı Bey ekranlarımıza geliyor. 854.5, son 426.7 olurken onun dışında arkasında kalansa Feridun abiydi. 1 numaralı Katrecik 5 Aralık günü Esat Demirkıran idaresinde 852.4, son 426.2'lik yarış galobuyla idman pistinden ayrılan safkan oldu. 2 numaralı Kiremitane 8 Aralık günü Burhan Kılınç'la 1200'ü 1.22.3, 1006.7, 426.3'lük bir galop yaptı. 3 numaralı Keti Ken ekranlarımıza geliyor. 9 Aralık günü Ramazan Bayram'la çalıştı. 1005, son 400'ü 25.7 oldu. 4 numaralı Fast and Brave ekranlarımıza geliyor. 10 Aralık günü Hasan Yıldırım'la çalıştı. 853.3, 426.7 oldu. 5 numaralı Happy Princess 8 Aralık günü Hüseyin Budak'la çalıştı. 852, son 400'ü 26 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
6 numaralı Kayti Hanım 8 Aralık günü Berat Keleşoğlu ile çalıştı. 852.2, 425.8 oldu. 7 numaralı Let Crops Laugh ekranlarımıza geliyor. 10 Aralık günü Berat Keleşoğlu ile çalıştı. 425.2'lik kısa düzlük sprinti yaparak da idman pistinden ayrıldı. Dışta 9 numaralı Microtic, içte ise Captain America var. 638.2, 425.2 oldu. Dışta olan 9 numaralı Microtic isimli safkanın. 10 Aralık günü Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkan 10 numaralı North Queen 424.8'i kısa düzlük sprinti yaparak idman pistinden ayrıldı. 11 numaralı Parya 10 Aralık günü Cumali Avli ile 600 metrelik bir galop yaptı. 637, son 400'ü 24.8 oldu. 12 numaralı Zamane 10 Aralık günü Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı. 639.2, 425.8 oldu. 1 numaralı King Toprak ekranlarımıza geliyor. Şanlıurfa'da iç pistte 856.6, 427.5'luk galobunu 10 Aralık günü Yunus Çelikbaş'la gerçekleştirdi. 1 numaralı King Toprak. 2 numaralı Prenses Hira 640.3, 426.5 olan yarış galobunu 10 Aralık günü Harun Çanakçı ile gerçekleştirdi. İçte 3 numaralı Regina Luna, dışta ise Arslan Bay var. İçte önde olan Regina Luna'nın 851, 425.6 oldu. 4 numaralı Kibar Çocuk 10 Aralık günü Mehmet Keskin'le çalıştı. 852.5, son 400'ü 26.2 oldu. 5 numaralı Alatfar Mustafa Kemal Kumbasar'la 10 Aralık günü çalıştı. 636.6, 424.4 oldu. 9 Aralık günü iç pistte çalıştı. 6 numaralı Golden Sand Mehmet Ali Aktürk'le 854.4, son 400'ü 25.9 oldu.
7 numaralı Jolly Jumper 10 Aralık günü Fatih Rüstem Bebek idaresinde 851.3, 425.6'lık yarış galobunu yaparak idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Ramo Dayım 10 Aralık günü Burhan Kılınç idaresinde çıktığı pistte 425.8 olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 9 numaralı Abisinin Gülü 10 Aralık günü Mert Gökalp Arslan idaresinde 600 metrelik bir galop yaptı. 639.2, son 400'ü 26 oldu. 10 numaralı Gülşah dıştaydı, içte ise Run for Masal var. Dışta olan 10 numaralı Gülşah 852 425.7'lik galobuyla Berat Keleşoğlu ile idman pistinden ayrıldı. 10 Aralık günü Mert Gökalp Arslan'la piste çıkan 11 numaralı Lucifer'ın 641 427 olan yarış galobunu izliyorsunuz. Lucifer bu galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 12 numaralı Aurora 10 Aralık günü Muhammed Özdemir'le çalıştı. 851, son 400'ü ise 25.2 oldu. Dışta önde olan 13 numaralı King the Glorious, içte ise arkada kalan Haydi Ayşe'ydi. 424.6'lık kısa düzlük sprinti yaptı ve son çalışmasını tamamladı. 14 numaralı Kurtuluş Bey'i dışta önde olan safkandı. 636.9, 425 oldu. Onun arkasında kalan safkansa Simirna Storm'du. 2 numaralı öz oyuncu Mehmet Aydın'la 10 Aralık günü 800 metrelik bir galopla bu koşuya hazırlandı. Öz oyuncunun 859, son 400'ü 29.4 oldu. 3 numaralı Pala Salih 10 Aralık günü Musa Demir idaresinde çıktığı pistte 644.8, son 429 olan yarış galobuyla pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı Güvena 10 Aralık günü Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu 643.6, 429 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor.
10 Aralık günü Şanlıurfa'da Abdullah Çankaya ile iç pistte çalışan 5 numaralı Asrasyat 647.1, son 400'ü 31.9 olan galobuyla pazar günü Adana'da start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı Efkarlı Efe'de iç pistte çalıştı 10 Aralık günü Servet Ceylan'la 643.3, 400'ü 29.6 oldu. 7 numaralı Gazınç 10 Aralık günü Özgür Ordu'yla çalıştı. 643, 400'ü 28.7'lik yarış galobunu tamamlayarak idman pistinden ayrıldı. Sıradaki görüntümüz 9 numaralı Özgen A isimli safkana ait. 10 Aralık günü Uğur Temur idaresinde çıktığı pistte Özgen A 642.2, 428 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Ünalan 9 Aralık günü Aziz Akdemir idaresinde çalıştı. 643.3, 428.8 oldu. 11 numaralı Yeşilkale 10 Aralık günü Mehmet Aydın'la çalıştı. 646.8, 430.5 oldu. 12 numaralı Sardur Recep Karakaya idaresinde 10 Aralık günü pazar günü start alacağı yarış öncesi 641.5, 428 olan yarış galobunu gerçekleştirdi ve idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Trilya Serhat Kansu'yla 10 Aralık günü 637.3, son 400'ü 24.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Öndeki safkan 3 numaralı Bedestan, arkada içte olan John Baileycorn, dışta ise Diamond Candy var. Önde olan Bedestan'ın 849.8, 424.7 oldu. 10 Aralık günü Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı. 4 numaralı Sümelhan 10 Aralık günü Hasan Yıldırım idaresinde 637.4, son 400'ü 25.2'lik galobuyla pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı JR 10 Aralık günü Hasan Er Yılmaz idaresinde 637.2, 400'ü 24.7 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı.
İçteki safkan 6 numaralı Nart'ın Kılıcı, dışta ise Gölge isimli safkan var. Nart'ın Kılıcı'nın 11 Aralık günü İsmail Yıldırım'la yapmış olduğu 425.2 olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. 7 numaralı Süper Tuna 10 Aralık günü İsmail Demir'le çalıştı. 855.6, 427.2 oldu. 1 numaralı Fast to Fast ekranlarımıza geliyor. 852.7, 426 olan yarış galobunu 10 Aralık günü Nizamettin Demir'le gerçekleştirdi. 2 numaralı Ateş gibi 9 Aralık günü Furkan Çetin idaresinde çalıştı. 853.8, 426.7 oldu. 3 numaralı Ayçağ ekranlarımıza geliyor. Ayçağ 10 Aralık günü Ahmet Dost'la çalıştı. 851, 425.2 oldu. 4 numaralı Lady Sofia 10 Aralık günü Burhan Kılınç'la çalıştı. 852.5, 400'ü ise 26 oldu. 5 numaralı Monaki ekranlarımıza geliyor. Dışta ise Onkel Paşa var. İçte olan Monaki'nin 638, 425.5 oldu. 10 Aralık günü Recep Karakaya ile çalıştı. 10 Aralık günü Mehmet Aygün idaresinde piste çıkan 6 numaralı Miss World 637, 424.7'lik yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Prenses İkra Fatih Rüstem Bebek'le 10 Aralık günü çıktığı pistte 639.8, 426 olan yarış galobunu gerçekleştirdi ve son çalışmasını tamamladı. Ortadaki safkan Ragazza Fortunata ekranlarımıza geliyor. İçte Flying Wings, en dıştaki ise Diju'ydu. 637.3, 425 oldu. Ortada fotoyu ikinci sırada geçen safkan Ragazza Fortunata'ydı. 9 numaralı Real Chance ekranlarımıza geliyor. İçte Color of Love, dışta ise Real Chance var. 637.8, 425.4 oldu. 10 numaralı Ross Spicer'ın Ali Emre Tülek'le 10 Aralık günü 1006.6, 426.3'lük galobunu izliyorsunuz. Bu uzun galobuyla son çalışmasını tamamladı.
Dışta 1 numaralı Okçu Güzeli, içte Narlıdere var. Dışta olan 1 numaralı Okçu Güzeli'nin 10 Aralık günü Musa Demir'le 641.8, 427.8 oldu. 3 numaralı Yaban Arısı 9 Aralık günü Mehmet Keskin'le çıktığı pistte 856.6, 428 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta 4 numaralı Efsun, içte ise Sufle var. 642.4, son 400'ü 28.2 oldu. İçte 5 numaralı Narlıdere, dışta ise 1 numaralı Okçu Güzeli var. 641.8, 427.8 oldu. 6 numaralı Tan Yıldız içteki safkanlı, dışta Gözlüce var. 855.8, 427.6 oldu. İçteki olan safkan 6 numaralı Tan Yıldız'ın. 7 numaralı Sercanan 10 Aralık günü Emre Akkılıç idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu 428.2'lik kısa düzlük sprinti ile ekranlarınıza geliyor. 8 numaralı Gülbiten 10 Aralık günü Hasan Er Yılmaz idaresinde çıktığı pistte 642.6, 428.3'lük yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Kırsal'da 11 Aralık günü İlhami Göçer'le bu yarış için 427.4'lük kısa düzlük sprinti yaparak son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Kızım Başak Tamer Bali ile 10 Aralık günü çalıştı. 858.2, 429 oldu. İçte 12 numaralı Sufle, dışta ise Efsun isimli safkan var. Efsun da bu koşuda 4 numaraya kayıtlı start alıyor. 642.4, 428.2 oldu. Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı. 13 numaralı Kır Güzel 10 Aralık günü Ramazan Bayram'la çalıştı. 641.8, 427.6 oldu.
14 numaralı Nohut Şanlıurfa'da 4 Aralık günü Mahmut Ünlü idaresinde 600'ü 46.4, son 400'ü 30.8'lik yarış galobuyla Pazar günü Adana'da start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. 15 numaralı Sır Tutan 10 Aralık günü Mert Gökalp Arslan idaresinde 800'ü 56.5, son 400'ü 28.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 16 numaralı Durdur Beni Şanlıurfa'da 10 Aralık günü Abdullah Çankaya ile 800 metrelik bir galop yaptı. 800'ü 1.04.2, 400'ü 32.6 oldu. Pazar günü Adana'da start alacağı yarış öncesi de son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, 12 Aralık Pazar günü Adana'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.